Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Brawl Stars'ta o suşi teklifini alacağım bir tanesini. Hani şurada vardı ya, otuz dokuz elmaslık teklifi almayacağım. doksan dokuzluğu alacağım. Bir kereye mahsus. Nasıl olsa biriktiririm diye alacağım. Bakalım içinden neler çıkacak, hep birlikte göreceğiz. Hatta ödül şans, şansı var şurada. Ona mı baksam acaba? Neyse, ben o zaman kaydı başlatacağım. O, orada görüşürüz. Şanslara bakacağım. Or, o zaman da göstermiş olacağım işte. Neyse, orada görüşürüz. Neyse, öyle bir şey yokmuş. Ee, neyse ben açacağım gene de. Tıkladım ama hiçbir şey çıkmadı. Neyse, şuradan bir kereye mahsus bu teklifi alacağım. Satın aldım. İki tane çıktı. Evet, acı çıktı gördüğünüz gibi. Oo, sekiz bite geldi. sekiz biti, bitin daha fazla sağlığa sahip birden fazla tareti olur diyor. Çılgın acı. Tik'in e, şeyi geldi. Wasabi gücü geldi. Onu birazdan okurum. Dynamike'ın rozeti çıktı. Cehennem acısı çıksın artık ya. Orada Colette ve başka karakterlerin de vardı. Temel saldırılarıyla bir çalı çıkarır ve çalılarda saklanan düşmanları takım arkadaşları için görür, görünür yapar diyor. Oha, iki tane çıktı. Ekstra acı. Beriye geldi. Arkasında dondurmadan bir iz bırakır. Ekstra acı bir tane daha. Bazın sağlığı artar. Torpido atışının menzili uzar ve süper özelliği daha hızlı dolar. Edgar'daki özellik gibi. Oha, dörde bölündü. Acı. Angelo'ya geldi. Temel saldırısında üç ok atar. Ekstra acı.
Süperini kullanarak sıçradığında daha uzağa gider ve süperini daha hızlı doldurur. Çılgın acı. Max'e geldi. Sınırsız cephane o kadar. Hadi canım, oha. She-Boy Shinobi eş kostümü çıktı ve rozeti de efsane. Oyuncu simgesi de süper. Oha. Bu nasıl teklif be? Oha. Çok iyi ya. Ben biriktiririm neyse şeyi. Daha fazla biriktiririm ama efsane teklif ya. Eğer siz de almadıysanız almayı unutmayın kesinlikle. Eğer elmas harcamak istiyorsanız elmasınızı bu teklifte harcayabilirsiniz. Müthiş şeyler çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Kostüm çıktı ya. Mükemmel.
Welcome to the rat race.
Bu kostüm çok iyi ya.
Time to take out the rubbish.
Şöyle efekti de var. Çok güzel. Diğer eş kostümünün şeyi de var bende. Rozeti.
Time to take out the rubbish.
Ama ben onu kullanmıyorum. Şu yani.
Time to take out the rubbish.
Krampus eş kostümü var ya, onun rozeti var. Onu boş verdim. Bir de şurada bir kostüm daha vardı. Bu da sanki Ninja Ash'in yenilenmiş versiyonu. Arkasında da tüy var gördüğünüz gibi şöyle. Sakura çiçeği gibi bir şey var şurada simge. Bayağı güzel ve hoş duruyor. Evet, Ash'in kostümlerini görüyorsunuz. Bu iki bin yedi yüz elli mücevher karşılığında satılıyor. Veya istiyorsanız da yetmiş dokuz elmas karşılığında da satılabiliyor. Rozeti ve şeyi çok güzel ya. Yeni özellikler de eklenmiş oldu. Şurada gördüğünüz Tengu Angelo var ya. O Angelo ana hesabımda çıktı. Günlük wasabi yani sushi açtım. Oradan çıktı.
Bana da bu hesabımda şey çıktı. Shinobi eş kostümü çıktı. Bayağı süper oldu. Neyse, umarım videoyu sonuna kadar izlemişsinizdir. Yani like atmışsınızdır. Ee, videoyu buraya kadar izlediyseniz like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açıp tüm yaparsanız yaparsanız mükemmel olur. Bunu da söyledikten sonra iki dakika sonra yeni oyunun videosunu çekeceğim. Ee, şimdi spoilerını vermek istemiyorum. Çektiğim zaman, YouTube'a attığım zaman haberiniz olur. Bunu da söyledikten sonra bay bay.